Evet değerli arkadaşlar, Türkçe dersimize tekrardan hoş geldiniz. Dersimize kaldığımız yerden devam etmeye çalışalım inşallah. Ee, tekrardan yanınıza defter, kalem almayı unutmayınız arkadaşlar. Olabildiğince kendinize not almaya çalışınız ve bol bol soru çözmeye çalışalım inşallah. Evet, dersimize tekrar başlayalım arkadaşlar.
Fiiller, özel kurallı birleşik fiiller. Evet, hemen anlamca kaynamış birleşik fiillerimize bakalım arkadaşlar. Bir isimle bir fiilin anlam yönünden birleşip kaynaşması ile oluşur arkadaşlar. Bu sözcüklerden biri ya da ikisi gerçek anlamını yitirir. Deyimlerin çoğu anlamca kaynaşmış birleşik fiillere örnektir arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakmaya çalışalım. Sen kimsin ki bana kafa tutuyorsun? Evet, buradaki kafa tutuyorsun cümlemiz anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Bu tehditlerinle gözümü korkutamazsın. Evet, bir isimle bir fiilin anlam yönünden birleşip kaynaşmasıyla oluşur demiştik. Bakın arkadaşlar, gözüm bir isim, korkutamazsın bir fiildir arkadaşlar. Annemin yemekleri hoşuna gitti mi? Yine hoş bir isim, gitti mi, gitmek bir fiildir arkadaşlar. Fiil ve isimin bir araya gelmesiyle anlamca kaynaşmış birleşik fiil oluşmuştur arkadaşlar. Yine odasında kitaplarına göz atıyordu. Göz bir isimdir, atıyordu bir fiildir arkadaşlar. Anlamca kaynaşmış birlek, birleşik fiilimize bir örnektir. Adama laf anlatmaktan dilimde tüy bitti arkadaşlar. Evet, yine de burada gördüğünüz gibi tüy isim, bitti bir fiildir. Konuşulanlara ben de kulak kabarttım. Evet, kulak isim, kabartmak fiildir arkadaşlar. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerimiz isim ve fiilin birleşmesiyle oluşur arkadaşlar. Deyimlerin de çoğu bu gruba örnek olarak verilebilir. Evet, yardımcı fiillerle yapılan birleşik fiiller arkadaşlar. İsim soylu bir sözcüğün üzerine et, ol, kıl, eyle gibi yardımcı eylemler getirilerek yapılır arkadaşlar. Burada önemli olan isim soylu bir sözcüğe getirilen eklerle yapılmış olduğunu unutmamamız gerekir. Örneklerimize bakalım, daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Seven bu gönül seni asla terk etmeyecek arkadaşlar. Bakın, terk etmeyecek. Terk bir isimdir.
Terk fiiline, terk ismine etmek fiili gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yardımcı fiillerle yapılan birleşik fiile bir örnek teşkil eder arkadaşlar. Hayat uykuyla uyanıklık arasında raks eder. Evet, raks eder arkadaşlar. Yine burada da raks isim, et fiili yardımcı eylemi getirerek birleşik fiil oluşturulmuş arkadaşlar. Bu usanç duyan gözlerim bir şeyde karar kıldı. Evet, bakınız arkadaşlar, karar isimdir. Kıl yardımcı eylemdir. Yardımcı eylemle yapılan bir birleşik fiil olmuştur arkadaşlar. Seyreyleyelim mehtabı yıldızların altında. Seyret, seyreylemek, seyir bir seyir isimdir arkadaşlar. Yine eylemek yardımcı eylemi getirilerek yardımcı fiillerle yapılan birleşik zamana örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Arkadaşıma giderken mutlu oldum. Evet, mutlu oldum. Mutlu ismine olmak fiili getirilmiş arkadaşlar. Onunla gönül eyledim. Yine aynı şekilde arkadaşlar gönül isimdir. Evet, eylemek yardımcı eylemi getirilerek birleşik zamanlı fiil yapılmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birleşik fiiller önemli, e, dikkat etmemiz gereken bir yer. Bu türle yapılan birleşik fiilin isim kısmında bir ünlü düşmesi ya da bir ünsüz türemesi varsa birleşik fiil bitişik yazılır arkadaşlar. Ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi varsa arkadaşlar. Evet, örneklerimize bakalım. Daha iyi anlarız. Benliğime hakim olur bir deli rüzgar. Evet, burada herhangi bir ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi yok arkadaşlar. Ayrı yazılmış birleşik fiilimiz. Gördüğünüz gibi bir gün bana döneceğini hissediyorum. Evet, his, hissetmek. Evet, burada arkadaşlar ünlü türemesi olmuş. Bakın iki tane S var gördüğünüz gibi. Birleşik fiilimiz bitişik yazıldı arkadaşlar. Ama dönsen de seni asla affetmeyeceğim arkadaşlar. Yine burada da aynı şekilde affetmek ünlü gördüğünüz gibi ünsüz türemesi var. Ünsüz türemesi olduğu için de birleşik fiilimizi bitişik yazıyoruz arkadaşlar. Sabreden derviş muradına ermiş. Evet, burada herhangi bir şey olmadığı için birleşik fiilimizi ayrı yazdık arkadaşlar.
Evet, birleşik fiillerle ilgili notlarımıza devam edelim arkadaşlar. Et, ol yardımcı eylemleri tek başına bir anlam taşıyorsa ve önündeki isimle kaynaşmamışsa kendi görevinde kullanılmış demektir. Yani asıl fiildir. Örneklerimize bakalım, daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Köyümüzde şimdi kirazlar olmuştur. Normal anlamda öz görevinde yapısında kalan fiillerdir arkadaşlar. Köyümüzde şimdi kirazlar olmuştur. Olma. Elindeki gömlek ancak beş milyon lira eder. Yine bakın eder. Ben ettim sen etme. Evet, burada da yine etmede gördüğümüz gibi öz görevinde kalmıştır arkadaşlar. Özel kurallı birleşik fiiller arkadaşlar. Kurallı birleşik fiiller iki fiilin birleşmesi yoluyla oluşur. Tamamı bitişik yazılır. Özel kurallı birleşik fiilleri dört gruba ayırırız arkadaşlar. Yeterlilik fiili, tezlik birleşik fiili, süreklilik birleşik fiili ve yaklaşma fiili olmak üzere. Hemen bakalım arkadaşlar yeterlilik fiilinden e, fiile abil ebil ekleri getirerek yaparız arkadaşlar. Cümleye gücü yetme ve olasılık anlamı katar. Fiilin üzerine ebilmek, abilmek ekleri getirilerek oluşur. Bu genç yaşımda ölebilirim. Evet, burada görüyorsunuz arkadaşlar, ölebilirim. Ebilmek eki, fiilimiz ölmek. Şiirlerimi söylemeden gidebilirim. Yine burada da aynı şekilde arkadaşlar gitmek fiiline ebil eki getirilerek yeterlilik fiili yapılmıştır. Bir gece ansızın gelebilirim. Ebilmek, gelmek fiiline ebilmek eki getirilerek yeterlilik fiili yapmıştır. Sevinçten kapında bayılabilirim. Sınıfı geçebilirim. Herkesi sevebilirim. Gelecekte doktor olabilirim. Ben resim yapabilirim. Yeterlilik, gücümün yettiği, yapabilme yeteneğimi ortaya koyan bir cümleyi okumuş olduk arkadaşlar. Yapabilirim. Abilmek, ebilmek eki aldı. Tezlik birleşik fiili arkadaşlar. Fiile iver eki getirilerek yapılır. Cümleye tezlik, çabukluk, böyle tez tez Kırgızca tabiriyle anlamı katar arkadaşlar. Örneklerimizden bakalım. Uzanıp tutuver. Evet, tutmak fiiline uver eki getirilmiş. Uzanıp tutuver elimi, ne olur geri dön. Akşamın derin kızıllığında kayboluverdim. Evet, kaybolmak fiiline Uverdim eki getirdik yine. Tezlik birleşik fiili oldu arkadaşlar. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya. Uzanıverse, uzanmak fiildir arkadaşlar. Verse tezlik birleşik fiil ekidir. Polisler kaçan hırsızı yakalayıverdi. Evet, yakalamak fiildir. Yakalayıverdi'deki ıverdi tezlik birleşik fiil ekidir arkadaşlar. Annesini görünce konuşuverdi, koşuverdi. Yine burada da aynı şekilde arkadaşlar. Kuşlar denize uçuverdi. Uçmak fiili ve verdi, verdi eki getirdik. Küçük kardeşim bahçede oynarken düşüverdi. Düşmek fiiline üverdi eki getirdik. Yani tezlik birleşik fiil eki getirdik arkadaşlar. Arkadaşım soruları hemen biliverdi. Evet, fiile ivermek eki getirilerek yapılıyor arkadaşlar. Süreklilik birleşik fiili, fiile edur, kal veya gel ekleri getirerek yapabiliriz arkadaşlar. Cümleye devam etme süreklilik anlamı katar. Bu bir hikaye yıllardır süre gelir. Evet, bakın burada sürmek fiiline süre gel, sürmek fiiline gel eki getirerek sürerlilik birleşik fiili oldu cümlemiz. Televizyonun karşısında uyuyakalmışım arkadaşlar. Evet, uyumak fiiline bakın. Kalmak süreklilik birleşik fiil eki getirdik. Gide dursun turnalar gurbet ellere. Edur eki getirdik arkadaşlar gitmek fiiline. Listede ismimi göremeyince listeye baka kaldım. Bakmak fiiline kalmak süreklilik birleşik fiil eki getirmiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşma fiili fiile eyaz eki getirilerek yapılır arkadaşlar. Eylemin gerçekleşmesine çok az bir zaman kaldığını ifade eder. Yani bir fiil olacak, onun gerçekleşmesine az bir zaman kaldığını ifade eder. Az kalsın olacaktı anlamı verir cümleye arkadaşlar. Kaldırımda yürürken düşe yazdım. Kaldırımda yürürken az kalsın düşecektim anlamındadır arkadaşlar. Onu karşımda görünce korkudan öle yazdım. Onu karşımda görünce korkudan ölecektim. Ölmeme az kalmıştı anlamını ifade eder arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fiilimsiler. Evet, fiilimsileri yine üç gruba ayırıyoruz arkadaşlar. İsim fiiller, sıfat fiiller, bağ fiiller, diğer adıyla zarf fiiller. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Ekleriyle beraber görelim arkadaşlar. İlk olarak isim fiillerden başlayalım arkadaşlar. Fiillere getirilen me, ma, mak, mek, ış, iş, uş, üş ekleriyle yapılır arkadaşlar.
Bu ekleri aklımızda daha kolay kalması için arkadaşlar mayışmak şeklinde kodlayabiliriz arkadaşlar. Hemen örneklerimize geçelim. Onunla tanışmayı ben de istiyorum. Evet, tanışmak fiildir arkadaşlar. Bakın fiile getirilen ma ekiyle isim fiil yapmış olduk arkadaşlar. Şiir okuyuşuna herkes hayrandı. Buradaki uş ekimiz isim fiil ekimiz arkadaşlar. Okumak fiil kökümüzdür. Okuyuş bu şekil getirerek isim fiil yapmış olduk arkadaşlar. Balık tutmak bir yetenek işidir. Tutmak fiil kökümüzdür arkadaşlar. Yine makmek eki getirerek isim fiil yapmış olduk arkadaşlar. Evin her tarafını güzelce temizlemenizi istiyorum. Evet, temizlemek bir fiildir arkadaşlar. Temizleme yine M M A isim fiil eki getirilerek isim fiile dönüştürmüş olduk arkadaşlar. Bu köyden ayrılmak bana çok zor gelmişti. Ayrılmak yine fiildir arkadaşlar. Fiile isim fiil ekimiz olan mak eki getirerek isim fiil oluşturmuş olduk. Kitap kaplayışını beğendim. Yine aynı şekilde arkadaşlar kaplamak bir fiildir. Iş, iş, isim fiil ekidir. İsim fiil yapmış olduk arkadaşlar. Burada önemli olan eklerimizi unutmamalıyız ve bu eklerimizi fiillere getirmeliyiz arkadaşlar. Mayışmak şeklinde kodlayabiliriz. Aklınızda daha iyi kalabilmesi için. Evet arkadaşlar, ikinci sıfat fiillerimize geçelim. Yine aynı şekilde arkadaşlar fiillere getirilen an, en, ası, esi, maz, mez, ar, er, ır, ir, re, dık, dik, duk, dük, acak, ecek, mış, miş, muş, müş ekleriyle yapılır arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu ekleri aklımızda daha kolay kalması için arkadaşlar an, ası, mezar dikecekmiş şeklinde kodlayabiliriz arkadaşlar. Sıfat fiiller çoğu zaman sıfat görevinde kullanılırlar arkadaşlar. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Çalışan öğrenci derslerinde başarılı olur. Nasıl öğrenci arkadaşlar? Çalışan öğrenci. Evet, bakın sıfat görevinde kullanılmış. Sıfat fiil isim cümlesinde çalış fiili an sıfat fiil ekini almıştır. Görüldüğü gibi çalışan sözcüğü öğrenci ismini anlamca tamamlamıştır. Yani sıfat görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla çalışan sözcüğü sıfat fiildir arkadaşlar. Yaralanan yolcular hastaneye kaldırıldı. Nasıl yolcular arkadaşlar? Yaralanan yolcular, yaralanan sıfat fiildir arkadaşlar. Bu kırılası ellerinle mi vurdun minicik yavruya?
Kırılası yine burada sıfat fiildir arkadaşlar. Dönülmez akşamın ufkundayız. Evet, nasıl akşam arkadaşlar? Dönülmez. Evet, dönülmez sıfat fiildir. İnanılır bir olay değil. Nasıl bir olay değildir arkadaşlar? İnanılır. İnanılır sıfat fiildir. Akşama kadar aramadık yer bırakmamışlar. Nasıl yer bırakmamışlar arkadaşlar? Aramadık. Bakın buradaki dık eki aramadık sıfat fiil olmuştur arkadaşlar. Sararmış yapraklar her tarafı kaplamış. Nasıl yapraklar arkadaşlar? Sararmış. Ar eki almış. Sıfat fiil olmuştur. Evet arkadaşlar, yukarıdaki cümlelerde altı çizili sözcükler sıfat fiillerdir. İsme sorulan nasıl sorusu da sıfat fiilleri bulmamıza yardımcı olur arkadaşlar. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Tutmaz dizlerim birden düzeldi. Evet, nasıl dizlerim arkadaşlar? Tutmaz dizlerim. Tutmaz sıfat görevinde, yani sıfat fiil eki almıştır arkadaşlar. Dedemin dizleri tutmaz. Evet, dedemin dizleri tutmaz. Aynı şekilde tutmaz arkadaşlar. Geniş zaman kipinin olumsuzluk ekidir. Yüklem görevinde kullanılmıştır. Koşar adımlarla yanıma geldi. Evet, koşar. Nasıl adımlarla arkadaşlar? Koşar adımlarla ar, er eki, sıfat fiil eki almış. Sıfat görevinde kullanılmıştır arkadaşlar. Her sabah mutlaka koşar. Koşar geniş zaman kip eki almıştır arkadaşlar. Burada da yüklem görevinde kullanılmıştır. Gelecek yıl şampiyonuz. Gelecek, bakın arkadaşlar, ecek acak sıfat fiil eki alarak sıfat görevinde kullanılmıştır. Seneye bize gelecek. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde gelecek fiilimiz ecek acak gelecek zaman eki alarak yüklem görevinde kullanılmıştır. Yırtılmış pantolon ile dışarı çıkma. Yırtılmış, evet bakın arkadaşlar, mış miş eki alarak sıfat fiil görevinde kullanılmıştır arkadaşlar. En sevdiği pantolonu yırtılmış. Yine burada da aynı şekilde arkadaşlar yırtılmış mış eki alarak yüklem görevinde kullanılmıştır arkadaşlar. Yırtılmış sıfat fiilimiz yüklem görevinde kullanılmıştır.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Fiil kök ya da gövdelerinden an, ası, mez, ar, dikecekmiş ekleriyle türetilir arkadaşlar. Evet, kodlamak için bu ifadeleri yan yana getirebiliriz demiştik arkadaşlar. Sıfat fiiller cümlede sıfat görevinde kullanılır dedik arkadaşlar. Gezen tilki yatan aslandan iyidir. Nasıl tilki arkadaşlar? Gezen tilki, nasıl aslan? Yatan aslan. Bakın gezen ve yatan kelimelerimiz. Ağlamayan çocuğa mama vermezler. Nasıl çocuğa mama vermezler arkadaşlar? Ağlamayan. Yıkılası duvarlar var şimdi aramızda. Nasıl duvarlar var arkadaşlar? Yıkılası duvarlar sıfat fiil görevinde kullanılmıştır. Allah görünmez kazadan korusun. Yine burada da aynı şekilde görünmez arkadaşlar sıfat fiilimizdir. Sıfat fiilin önündeki isim düşerse sıfat fiil adlaşır arkadaşlar. Evet, fiilimizin önündeki isim düşerse sıfat fiilimiz adlaşmış olur. Örneklerle daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Çözemediğin soruları bana sorabilirsin. Nasıl soruları? Çözemediğin soruları çözemediğin sıfat fiilimizdir. Hemen adlaşmış olarak nasıl anlam ifade etmiş bakalım. Çözemediklerini bana sorabilirsin. Yani arkadaşlar sorular adlaşmış sıfat olmuştur. Bugün yapılacak işleri yarına bırakmayın. Yapılacak sıfat fiilimizdir arkadaşlar. Evet, bugün yapılacakları yarına bırakmayın. Yani bugün yapılacak işlerin yarına kalmamasını ifade et, ediyor ama buradaki bakınız arkadaşlar isim düşmüş oluyor. Yapılacak işleri işlerindeki iş düşmüş oldu ve bugün yapılacakları şeklini aldı. Adlaşmış sıfat oldu. Yine çözemediğin sorular da aynı şekilde sorular düşerek adlaşmış sıfat halini almıştır arkadaşlar. Evet, zarf fiiller arkadaşlar. Fiillere getirilen ken, alı, eli, madan, meden, ince, ınca, unca, ünce, ip, ıp, up, ük, arak, erek, dıkça, dikçe, dukça, dükçe, tıkça, tikçe, tukça, Türkçe. Evet, yine bunları da aynı şekilde e, kodlayarak daha rahat öğrenebiliriz arkadaşlar. Kenyalı Ema'dan ince ip arakladıkça şeklinde kodlayabiliriz arkadaşlar. Hemen örneklerimize geçelim. Dereyi görmeden paçaları sıvama. Evet, görmeden bak bakınız arkadaşlar. Meden madan zarf fiil eki almıştır. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Evet, çağırmak fiiline arak erek zarf fiil eki getirilmiştir arkadaşlar. Kol kesilirken parmak acımaz. Yine kesilmek fiiline ken eki getirilmiştir arkadaşlar. Çocuklar konuşa konuşa yanımızdan geçtiler. Konuşa konuşa zarf fiil eki almıştır arkadaşlar. Girer girmez konuşmaya başladı. Girer girmez. Evet, mez eki aldı arkadaşlar. Ve zarf fiil oldu. Gördüğünüz gibi. O mahalleden ayrılalı tam üç yıl oldu. Ayrılmak fiili alı, ek, alı eli zarf fiil eki aldı arkadaşlar. Konuşarak halletmeliyiz bütün problemleri. Yine aynı şekilde konuşmak fiiline arak ek, zarf fiil eki getirdik arkadaşlar. Küçükken güle oynaya okula giderdik. Evet, küçükken, ken zarf fiil eki getirmiş olduk arkadaşlar. Sizinle İstanbul'a gelince görüşürüz. Gelmek fiiline ince zarf fiil eki getirmiş olduk arkadaşlar. Ders çalışırken uyuyakalmışım. Çalışmak fiiline ken zarf fiil eki getirmiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fiile sorulan nasıl ve ne zaman soruların cevabı eğer bir fiilimsi ise zarf fiildir. Evet, fiile nasıl ve ne zaman sorusu sorduğumuzda cevap fiilimsi ise bu fiilimiz zarf fiilim, zarf fiilidir arkadaşlar. Nasıl? Durum anlamlı zarf fiil. Ne zaman? Zaman anlamlı zarf fiili ifade eder arkadaşlar. Yine zarf fiili kolay aklımızda kalabilmesi için fiil kök veya gövdelerine getirilen ip, ince, eli kanalı, eli kanamadan, dıkça, dığında, inmez ekleriyle yapılır arkadaşlar. Evet, örneklerimize bakalım arkadaşlar. Gecesini gündüzüne katıp sınavı kazandı. Evet, buradaki katmak fiiline ıp eki getirdik. Zarf fiil oldu arkadaşlar. Koşarak annesinin yanına gitti. Nasıl gitti diyoruz arkadaşlar. Koşarak şeklinde cevap alıyoruz bakın. Arak, erek zarf fiil ekimizdir arkadaşlar. Zaman gelince her şeyi anlatacağım. Ne zaman diyoruz arkadaşlar? Zaman gelince ince eki almış gelmek fiili zarf fiil olmuştur. Onu gördükçe seni hatırlıyorum. Gördükçe, görmek fiiline dukça dükçe eki getirilerek zarf fiil olmuştur arkadaşlar. Düşe kalka yanımıza geldi. Nasıl geldi yanımıza arkadaşlar? Düşe kalka zarf fiil örneğimizdir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, fiiller konumuz konumuzu bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım kafanız çok karışmadan rahat şekilde anlamışsınızdır. Dil bilgisi konularını not almadan çalışmayınız arkadaşlar ve bu konularla ilgili bol bol soru çözmeye çalışınız. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Hayırlı, başarılı günler diliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.